Arkadaşlar bugün sizlerle Kasım avatarımı yapıyor. Merhaba Yunus Emre.
Evet. Bye bye.
Merhaba, <laughs> bebek olduğu çok belli.
Ben de kadar gibi miyim?
Hangisi olsun?
Bu kahve.
Gerçekten gösteriyor. Dur seni koy çek. Hangisi olsun?
Bu.
Bu mu?
Evet.
Bu olmasın ya, başka olsun.
Ha, bu.
Bu.
Evet.
Hmm. Bu mu olsun? Yunus Emre bu olsun mu?
Evet, bu olsun.
Tamam, bu olsun. Hop. Ee, bu olsun mu?
Evet, bu olsun.
Tıkla bakayım. <laughs> Kendi tıkladı vallahi gerçekten. Buradan mı olsun?
Evet.
Buradan mı olsun?
Bu da.
Hmm, tamam.
Aa, hadi bu olsun.
Buradan hangi? Bu mu olsun?
Evet, bu olsun.
Tamam. Kendisi tıklıyor bu arada. Ben karışmıyorum. Hangisi olsun sen seç.
Kahve.
Hangisi olsun bir daha göster. Tıkla.
Hmm, bu.
Tamam o. Bu da kendisi yapıyor gerçekten arkadaşlar. Hangisi olsun?
Bu.
Tamam. Ah, dur alamadık. Tekrar alalım. Tekrar tıkla. Tamam. Ee, hangisi olsun?
Bu.
Hmm, bu mu?
Evet.
Tamam. Hangisi olsun?
Bu.
Ama olmaz ki.
Ama bu olsun.
Tamam olsun. Bu mu? Bu olsun bence.
Hayır, bu olmaz. Bu olsun.
Bu mu olsun?
Evet, bu olsun.
Tamam. Bayağı bir karışık oldu değil mi? Hangisi olsun?
Bu.
Ama olmaz aşkım.
Ama ama.
Bu mu olsun, bu mu olsun?
Bu.
Tamam.
Hmm, bu olsun ama.
Hangisi olsun?
Bu.
Bu. Şimdi Yunus Emre hangisi?
Hmm, bu. Şarkı söylüyorum.
Dur, olmuyor. Evet arkadaşlar. Yunus Emre'nin avatarı böyle oldu. Bu arada Kasım beş yaşında. Haberiniz olsun gerçekten. Yunus Emre sen kaç yaşındasın?
Beş on.
beş on diyor ama beş yaşında. Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.